Belgemize eklediğimiz WordArt metin kutusunu seçtiğimizde yukarıda çizim araçları adında bir araç çubuğu açılacaktır. Bu çizim araç çubuğunu geçen dersimizde gördüğümüz şekiller konusunda da karşımıza çıkmıştı ve orada incelemiştik. Aynı seçenekler burada da mevcut. Herhangi bir değişiklik yok. Aynı bu metin kutusunu ya da bir şekli nasıl biçimlendiriyorsanız bir şekil dolgusuyla, bir şekil ana hattıyla ya da ne bileyim şekil efektleriyle vesaire aynı bu şekilde tekrar biçimlendirebilirsiniz metin kutunuzu. Aynı zamanda WordArt stilleri bölümünden farklı bir stil uygulayabilirsiniz. Yani stilinizi değiştirebilirsiniz. Ve diğer seçenekleri de tek tek göstermeme gerek yok herhalde. Sadece burada içerisine bir metin yazdığımız için geçen dersimizde görmüş olduğumuz metin düzenleme araçlarını tekrar edecek olursak, burada metnimizin iç renginin, dolgu renginin kırmızı olduğunu görüyoruz. Buradan dolgu rengini değiştirebiliyoruz. Metin dolgusuna tıklayarak farklı bir renk seçebiliyoruz. İkinci seçenek metin ana hattı, yani kenarlarındaki şu beyaz çizgiler. Bu çizgileri değiştirebiliyoruz. Ve bu bir metin olduğu için metne de mesela dönüştürme ile alakalı farklı biçimlerde dalgalanma efektleri vesaire ekleyebiliyoruz. Bu pembe tutamaçtan tutarak da bu dalgalanmayı oranını ayarlayabiliyoruz.